Ve evet, gelecek haftanın konusu sağlık. Evet, sağlık. Ve işin en ironik kısmı ise o kağıdı çektikten 2 gün sonra hasta oldum ve bütün hafta yatmak zorunda kaldım. Anlaşılan vücudum geçen haftalarda yaşanan değişimlere tam olarak alışamadı. Ama bildiğiniz gibi no pain, no gain. Bazen gelişmek için bir süre acıya maruz kalmak gerekir ki sonucunda güzel şeyler olsun. Spor yaptıktan sonraki o kaslardaki yorgunluk ve sızı sizi daha sıkı vücuda, gitar çalmaya yeni başladığınızda parmak uçlarınızın başta acıması ise akorları basıp sonrasında güzel parçalar çalmanıza kapı açar. Ama yine de bunu hep acı çekmem olarak algılamayın. Hayır. Çünkü her şeyin fazlası zarar. Gereğinden fazla antrenman sakatlıklara, parmaktaki yaralar ise gitarı uzunca bir süre elinize alamamanıza sonuçlanabilir. Konumuz neydi? Aa evet, sağlık. Yakın çevremdekilerin çoğu bilir ki ben son 2 senedir neredeyse her zaman hastayım. Belki de bu 2 sene önce yaptığım ve sayısız sıkıntıya sebep olan zayıflamanın sonucudur. Neyse, bunu başka zaman konuşalım. Hep hasta olmam hem çok can sıkıcı hem de tehlikeli bir hal almaya başladı. Göz kararmaları, bayılmalar, halsizlik, öfke krizleri, ağlamalar. Bu durum kan değerlerimde kaynak olabilir ama korona yüzünden hastaneye gitmek tehlikeli. Hele bağışıklık sistemi çökmüş biri olan beni düşünürsek intihar yöntemi falan. Ben de kendi imkanlarım doğrultusunda hem fiziksel hem de ruhsal sağlığımı düzeltme amacıyla yapılacak 5 tane madde belirledim. Birincisi spor. Bildiğiniz üzere spor hem fiziksel hem de ruhsal sağlığımızı olumlu şekilde etkiler. Stresi azaltır, hastalıkları önler. Bu fitness, dans, yoga, zumba herhangi bir tanesi olabilir, hangisini daha çok seviyorsanız. Kilo vermekten çok amacım evde geçen bu süre zarfında spora alışmak ve karantina bitince bile devam edebilecek hale gelmek. Günlük tutmak. Gün içerisinde kafamız birçok düşünceyle dolar ve hepsini birine anlatmamız mümkün olmayabilir. Çekindiğimiz, kimseye söyleyemediğimiz, korktuğumuz şeyler bizi bir süre sonra rahatsız etmeye başlar. Yazın deniz kenarına gidip bir şeyler yazdığım ve sonra da onları yırtıp attığım zamanlar olmuştu. Bunu yeniden yapmak istiyorum. Tabii deniz kısmı olmadan.
Son zamanlarda su içmiyorum. Okul zamanı 2,5-3 litre içerken şu an 1 litre bile bulmuyor sanırım. Ve kendimi kötü hissediyorum. Cildim de kötüleşmeye başladı. Ben de kendime hatırlatıcı koyacağım ki içeyim çünkü unutuyorum. <laughs> Bir de her akşam su şişemi doldurup yatağımın yanına koyma kararı aldım. Böylece daha fazla su içmiş olacağım. En azından denemekte fayda var bence. Uyku konusundaki bütün gerekli düzenlemeleri ikinci bölümde zaten yapmıştım. Her sabah erken kalkıp gün doğumunu izlemeye devam edeceğim. Ama 5 yerine 5.30'da yapacağım bunu. Çünkü birkaç gün denedim ve kendimi böyle daha iyi hissettiğimi fark ettim. Karantinada ya sıkıntıdan çok fazla yiyorum ya da yemeyip yemeyip bir anda abur cubura saldırıyorum. Ortası yok. Yediklerim genelde cilde ve sağlığa çok iyi gelmeyen şeyler oluyor. Yemek konusunda kendimi ne kadar kısıtlarsam o kadar ters tepiyor. O yüzden ben de yasak koymak yerine o yediğim sağlıksız şeylerin yanına sağlıklı şeyler koymaya çalışacağım. Yavaş yavaş bir sağlıklı atıştırmalık ya da bir öğün ekleyerek beslenme alışkanlıklarımı düzeltirim belki. Çok uzun ve sabır isteyen bir süreç olduğu için kendimi çok fazla zorlamamaya karar verdim bunda. Çünkü zor. <laughs> Büyük ihtimalle kimse beni böyle görmeyi beklemiyordu. Yani ilk defa değişim günlüklerine konuşma kararı aldım. Ama hem kendime hem de size bir not bırakmak için geldim. Ufak bir hatırlatma. Bazen işlerimiz çok zorlaşacak. İstediğimiz zaman uyanamayacağız. Telefonumuzun alarmı çalmayacak, bozulacak, şarjı bitecek. İstediğimizden çok fazlasını yiyebiliriz. Annemizin arkadaşı gelir, yemek yapar, annemiz hepsini yeriz, bitiririz. Ne bileyim, kötü hissederiz. Yiyince kendimize rahatlamış hissettiğimiz için daha fazla yiyeceğiz. İstediğimiz kadar su içemeyeceğiz. Odamız temizlenmediği için üzüleceğiz. Spor yapamayacağız, unutacağız, hastalanacağız, bir şeyler olacak. Kendimizi güçsüz hissedeceğiz. Bir şey yapasımız gelmeyebilir çünkü normal. Biz robot değiliz, insanız ve hepimizin duyguları var, sorunları var, sıkıntıları var. Hayat hiçbir zaman tek düze gitmez. İnişli çıkışlı bir yoldur. Daha önce de bahsettiğim gibi. Ve üzülmek yerine denediğin için sevinmelisin. Yapamazsan üzülme çünkü deneyip yapamamak hiç denemekten çok daha iyidir. Kendini her kötü hissettiğinde, işte yoluna bir engel çıktığında burayı izlemeni istiyorum. Çünkü bazen gerçekten bu sözlere ihtiyacımız olur ve bunu söyleyecek kimse bulunmaz yanımızda. Ben de sana yardımcı olmak istiyorum. Bu hatırlatmayı da yaptığıma göre artık rahatça videoyu bitirebilirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.